Esenlikler arkadaşlar. Bugün otuz Kasım iki bin yirmi üç Perşembe günü. Bir e, öğleden sonra gezisi. Gördüğünüz gibi dünyanın neresine giderseniz gidin, ne yaparsanız yapın, hiçbir şeyin mükemmel olmadığını görürsünüz. İşte bu mükemmel olmayan dünyada canlılar gelişimlerini tamamlamaya çalışırlar. Belki de milyarlarca yıldır canlıların gelebilmiş olduğu en son noktadayız. Gelişimini tamamlayarak gel- gelmiş oldukları en son noktadayız. Burada e, insanlar ne yaptılarsa e, o ortamda yaşamaya çalışırlar. Veya diğer canlılar ne varsa yaptıkları çalışmalar, hareketlilikler ölçüsünde bu ömür sürecine ayak uydurup dünyadan ölerek giderler. Belki bir gün e, insanlar veya diğer canlılar gelişimlerini tamamlayarak e, ölümsüzlüğe bile çare e, bulabilirler. Ölümsüz bir e, yaşam sürebilirler.
Belki de dünya o zaman daha yaşanabilir bir yer olacaktır. Ölümsüz bir dünyada kimse kafasına bir şey vurulup karnına, kalbine bir şey sokulup ölmezse ölmek istemeyeceği için savaşlar da olmayacaktır. Ve e, mutlu mesut her şeyi dengede tutarak yaşamaya çalışacaklardır. Belki de o zaman her şeyin kıymeti daha iyi anlaşılacaktır. Bakıyoruz çevremize. Buraya gelirken ayağı kırık bir köpek gördüm. Ön, ön sol ayağı kırık ama o şekilde üç ayağının üzerinde zıplayarak yürümeye çalışıyor. Hayatını idame ettiriyor. Ve e, denizde başka bir canlılık, belki de e, dünya dışında başka bir yaşam şekli, başka canlılar var. Onlar da dünyada bizim çektiğimiz sıkıntıları çekiyor olabilirler. Yani bir şekilde e, her şey, her şey bir e, tabiri caizse e, bir kısır döngüde ilerliyor. İlerliyor, il, ilerlemiyor da aslında kısır döngüde ilerleme olmaz. Ama kısır döngünün ortaya getirdiği de bir şey var. E, bir e, hareketlilik var. Bir noktada durup e, oradan dışarıya çıkılabilir ve daha iyi bir ortam elde edilebilir. İnsanların Yaşam tarzları bu dünyaya göre. Herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor veya yapmamaya çalışıyor. Her şey bir şekilde rayında gidiyor. İnsanın birey olduğunu anlaması e, zor oluyor. Çünkü içinde bulundukları yerdeki sistem veya eğitim sistemi onları hep e, tek düze bir yaşam şekline alıştırdık, alıştırdığı için birey olduklarını zannederek yetişiyorlar. Aslında belli bir yaşa gelince birey e, olmadıklarını anlıyorlar. Ve yeniden birey olma çabaları da insanları bir şekilde bir dağınıklığın içine sürüklüyor. Ve bu dağınıklıktan kurtulmaları da zor oluyor. Ne yaparlarsa yapsınlar, yetişmiş oldukları, kendilerini yetiştirmiş olan veya daha sonradan sisteme dahil olan absürt, saçma sapan olaylar kendilerini saçma sapan bireyler olarak yetiştir, yetiştirdiği için o saçma sapanlıktan insanlar bir türlü kurtulamıyorlar. Ne yaparlarsa yapsınlar bir kıyıları, bir e, uçları o, o tarafa değiyor insanların. Ve bu şekilde de kurtulamadıkları ve e, dünyada başka insanlara e, bir grup insanlar düşman olabilir. E, ve bunu yaparken de e, absürt bir e, yaşam, e, bir inanç e, düşüncesine e, sahip olabilirler. Bu yüzden de kurtulamadıkları için e, son anda uyanıp da yahu ben saçma sapan bir e, e, nesne olarak yetişmişim e, fikrine hakim olana kadar bu böyle gidip geliyor. Bu yüzden insanların e, dünya denen bu gezegende biraz e, gelişimlerini e, arttırmak için sade e, En azından kendi başlarına olmaları lazım. Yani kendi düşüncelerine hakim olmaları lazım. Bu düşünceleri e, insanlar e, başkalarına zarar vermek için değil, geliştirmek, e, el ele tutuşmak için e, kullanmaları, kullanmalıdırlar. E, bugün e, sizlere e, elimden geldiği kadar, dilim döndüğünce bir şeyler anlatmaya çalıştım. Umarım e, faydalı bir e, konuşma olmuştur. E, ve bugün e, samimi e, düşüncelerimi e, sizlerle paylaşmak istedim. En azından bir e, ışık tutabildiysem ne mutlu bana. Yani insanların birbirlerine zarar vermeden yaşayabilmeleri için e, demin de dediğim gibi ölümsüzlük, ölümsüzlüğü bulmaları gerekir. Ki yaşamanın çok kıymetli olduğu, ölünmeyecek bir ortamda kimse öl, ölmek istemeyeceği için bir kazaya e, gelip e, bir kazaya bir e, e, kendilerini yaralayıp öldürebilecek ağır bir kazaya denk gelip ölmeyecekleri durumlarda, bunun haricinde e, ölmek istemeyecekleri için birbirlerine zarar vermekten de çekineceklerdir. Ve e, böylece ortak bir yaşam kurulmuş olur. Mutlu günler dileğiyle esen kalın.